Görüşünüz nasıldır bilmem ama ateşin bulunuşu ve insanoğlunun ateşi kontrol altına alması insanlık tarihinin belki de en önemli buluşu denilebilir.
Müthiş bir şey. Adam bildiğin belgesel çekiyor la.
Şu an ateş kültü
Baltayı getir.
bütün dünyada kutsal sayılabilir. Zaten hava, su, toprak ve ateş, bu dört unsur olmazsa olmaz bir güç. Bu güce sahip olan devlet veya şahıslar her zaman tarihte egemenliklerini kurmuşlardır. Evet, ateşimiz biraz az olacak gibi. Çünkü bu kadar toplayabildik.
Bu kadar kesebildik ya.
Yani kesebildik diyor arkadaş. Çünkü
Ağanın dallarını kes.
Rasim niye ayırdın lan?
Oh. Allah, ısındım la valla.
Desene akşam daha da soğuk olacak.
Sattım ya dayı.
Ha.
Ara, bunu niye öyle çağırdın lan?
Ateş.
Biraz çekeyim şimdi.
Yo yo.
Değil mi?
Ben ben böyle öyle öyle daha şey oluyor.
Burada akşamlar çok soğuk geçiyor. Hava rüzgarlı. Sonumuzun ne olacağı belli değil. Aslanlar yüzünden.
Bu yapmadık ki la, bu ateş söner la.
Yo yo yine bayağı yanar o. Rasim o neydi o kütük vardı sabaha kadar yakmıştık. Öyle bir kütük bulsak var ya. Şimdilik KARAMİAMİ'den son durum bu. Şimdi ana merkez stüdyolarımıza bağlanıyoruz.